Sevgili canlar, sizler kandırılıyorsunuz. Yani kandırılmaya izin veriyorsunuz. Çünkü sizlerin insan biyografisinde mevcut olan sistem, yani kurulum sistemi insanların yönetilmesine uygun değildir. Her insan kendi özbenliğiyle kendini var edip yönetebilir. Kendi dışındaki sistemin yönetmesine izin vermek demek kendisini yok saymaktır. Şimdi sizler kendi onayınızla kurduğunuz bu hapishaneden çıkmak zorundasınız. Sizler kendi özgürlüklerinizi görmek zorundasınız. Çünkü şu anda bulunduğunuz alan sizlerin zihinleriyle yarattığı ve uyumlandığı özel hapishanelerinizdir. Ve buradan çıkmak istemeniz çok önemli. İstemeyişinizin nedeni çıkınca ne yapacağınızı bilmiyor oluşunuz. Oysa ki sadece söylemeniz yeterli bu sözleri. Ben şu anda kendi benliğimin izniyle yaşamayı, görmeyi ve bilmeyi seçiyorum. Bu cümle sizlerin zihin kapılarını aralamanızı olanak sağlayacak ve sizler orijinal sisteminize geçiş yapmaya başlayacaksınız. Bunu hemen idrak etmeseniz bile hissedeceksiniz. Kendi varlığınızı onurlandırmanızın zamanı geldi artık. Çünkü bu böyle var oldu.